Osmanlı Devleti'nde toprak sistemine geldik arkadaşlarım. Kültür, medeniyetten devam ediyoruz yani. Biz en son orduyu görmüştük sizle, değil mi? Şimdi de toprak sistemine bir bakalım. Ona göre de işimize devam edelim. Bundan sonra da ekonomi kısmına bir bakacağız. Şimdi Osmanlı Devleti'nde ilk önce şunu bileyim. Miri arazi çok önemlidir. Miri arazi bir kere mülkiyeti devlete ait olan arazilerdir arkadaşlarım. Yani zaten Osmanlı Devleti'nde toprakların %95'inden fazlası devlete aittir. Bunun sebebi ise şunu engellemektir. Yani Osmanlı Devleti feodal sistemi engellemek için toprakların çoğunu kendi elinde tutuyor. Şahısların mülk edinmesini engellemeye çalışıyor. Toprak ağalığı sisteminin önüne geçmek için bunu yapıyor arkadaşlarım. Dolayısıyla bu miri araziler devlete aitse eğer alınamaz, satılamaz, devredilemez arkadaşlarım. Buna dikkat edeceğim. Bak, alamam, satamam, devredemem, miras bırakamam ama bu arazilerin kullanım hakkı miras bırakılabilir. Dikkat ettim, miri arazilerin kullanım hakkı miras bırakılabilir arkadaşlarım. Amacım da neymiş? Feodalite sisteminin önüne geçmek, toprak ağalığı sisteminin önüne geçmek için ne yapıyorum? Tabii ki toprakların çoğunu elimde tutuyorum. Şimdi biz sizle neye bakacağız? Miri arazilerin çeşitlerine bakacağız arkadaşlarım. 9-10 çeşit devlete ait arazi var. Onların birincisi de dirlik, tımar ya da ikta olarak geçer. Şimdi sen bu isimleri hatırlıyorsun zaten de bu isimlere tekrar geri döneceğim arkadaşlar. Bunların üçü de aynı anlama gelir. Bazen dirlik der, bazen tımar der, bazen de ikta der. Mesela ikta Selçuklu'da diyordum, değil mi? Dirlik diyordum, tımar diyorum aynı zamanda. Şimdi bu topraklara baktığımda bak ne diyormuş? Geliri maaş karşılığında memur ve askerlere bırakılan topraklardır. Evet, geliri maaş karşılığında memur ve askerlere. Ne yaptı? Başarılı bir askersin sen diyelim. Bir bölgenin topraklarını sana verdi, değil mi? Tımar olarak verdi. Senin de adın ne oldu? Zaten orduda bahsetmiştik bundan. Tımarlı sipahi oldu. O bölgeden devlet adına vergileri sen topluyorsun, maaşını ayırıyorsun. Kalan parayla da devlete cebeli denilen atlı askerlerden bahsediyorsun. O yüzden dirlik, tımar ve ikta olarak 3 çeşidi, 3 ismi var bunun. Ayrı ayrı anlamlara gelmez arkadaşlarım. Bunu karıştırmam. Şimdi bu dirliğin de biz Miri'nin birinci çeşidindeyiz ve dirliğin de çeşitleri var. İlk önce ona bakacağız, sonra ikinci, üçüncü, dördüncü miri arazilere bakacağız. Bakın, dirlik arazilerden ya da tımar arazilerden bir tanesi has arazidir. Bir şeyin başında has varsa ne demiştik? Kodomana gider, padişaha gider, değil mi? Hemen şöyle dedim. Bu toprakların geliri padişaha gider. Padişah ve ailesine gider. Ama sadece ona değil, kodomanlara gidiyor. Kime gidiyor başka? Divan üyelerine. Arkadaşlarım, divan üyeleri kimler? Sadrazam, değil mi? Vezir, defterdar, nişancı, reisülküttab. Bunları dikkate alacağım. Divan üyelerinin hepsine gider. Bak dikkat et.
Beylerbeyine gider. Yani eyaletlerin başındaki yöneticilere gider. Ve aynı zamanda sancakların başındaki sancak beyine de gider. Has arazinin geliri. Şimdi has ise en verimlisidir. Yani geliri 100 bin akçeden fazla olan topraklar demektir. Dolayısıyla seni burası ilgilendirmiyor. Gelirinin 100 bin akçeden fazla olması kime gittiği ilgilendiriyor. Çünkü şöyle diyecek soruda, aşağıdakilerden hangisine has araziden gelir ayrılmaz diyecek arkadaşlarım. Dolayısıyla zeametten birini verecek. Tamam? Bak divan üyelerinde koyabilir, sancak beyi koyabilir, beylerbeyi koyabilir, padişah ve ailesinde koyabilir geliri 100 bin akçeden fazla. Peki geldim zeamete. Zeamet ise geliri 20 bin ila 100 bin akçe arası olan topraklardır. Evet, geliri 20 bin ila 100 bin akçe arası olan topraklardır. Zeamet. Peki hocam bu zeamet geliri kime ayrılır? Orta dereceli devlet adamlarına ayrılır. Tamam, orta derece. Kadı gibi, subaşı gibi, mesela divan katibi gibi, değil mi? Tımar defterdarı gibi orta dereceli devlet adamlarına ayırdım. Neymiş? Geliri 20 bin ila 100 bin akçe arası olmaz topraklarmış. Soruya döndüm. Ne diyordu? Hangisine has arazi ayrılmaz? Buradan 4 tane verdim. Bir de şıklara kadı koydum arkadaşlar. Tamam. Dolayısıyla neymiş? Kadıya zeametten pay ayırıyormuşum ve kadılar aynı zamanda devletten maaş almaz. Toprak geliri alır ve gördüğü davalardan harcırah alır aynı zamanda kadılar arkadaşlarım. Tekrar bahsedeceğim hukuk kısmında. Peki tımar? Tımar ise geliri 3000 ila 20.000 akçe arası olan topraklardır. Tımar toprakları ve bu toprakların başındaki kişiye verilen ilk 3000 akçe, hani dedik ya savaşta yararlılık gösterenler bu toprakların başına gidiyor, sipahi oluyor, tımarlı sipahi oluyor değil mi? İlk 3000 kişiye verilen, ilk 3000 akçe tımarlı sipahiye verilir. Buna ne diyorum ben? 2021 KPSS sorusu. Kılıç hakkı diyorum arkadaşlar. Değil mi? Ya şöyle Malazgirt'te de bahsetmiştim ben. Malazgirt'te neydi? Gidin fethedin dedi Alparslan. Fethettiğiniz yer sizin malınızdır. O da kılıç hakkı. Ama tımar topraklarının başındaki kişiye de, savaşta yararlılık gösteren kişiye de ilk 3000 akçenin verilmesi nedir? Yine kılıç hakkıdır. Arkadaşlarım tımarın çeşitleri var. Ben sana buraya bahsedeceğim tımarın çeşitlerinden ama sana soru olarak gelmez burada. Mesela bir tanesi eşkinci tımarı. Eşkinci tımarı. Mesela bir tanesi hizmet tımarı.
Hizmet tımarı. Mesela bir tanesi de mustahfız tımarı. Evet. Eşkinci tımarı, hizmet tımarı, mustahf, daha var. Gedik tımarı falan bir sürü tımar çeşidi var. Eşkinci tımarı savaşlarda yararlılık gösterenlere, hizmet tımarı saray hizmetlerine ayrılır geliri, mustahfız tımarı da din görevlilerine, geliri din görevlileri ayrılan tımar çeşididir. Şimdi bunu bildim. 3000 ila 20.000 akçe ve şöyle kişilere gidiyor geliri arkadaşlarım. Kılıç hakkı diyorum, aldım ilk 3000 akçe. Mesela ben aldım ilk 3000 akçeyi. Ne yapacağım? Ne yapacağım arkadaşlarım? Kalan parayla devlete atlı asker yani cebelü besleyeceğim. Tımar sistemini uyguluyorum değil mi burada? Bak şimdi düşün. 20.000 akçeye geliri 20.000 akçeye kadar olan topraklarmış. İlk 3000'ini ben aldım zaten. Ne kaldı yeri? 17.000 akçe kaldı. Peki mesela Fatih Kanunnamesi'nden örnek gidelim. Fatih Sultan Mehmet'in Kanunname-i Ali Osman'ında diyor ki her 3000 akçe başına bir cebelü besleyeceksin. Bir atlı besleyeceksin diyor. Şimdi ben buraya baktığımda geriye kaldı 17.000 akçe arkadaşlar, değil mi? 3000, 3000, 6000, 9000 yani 5-6 tane atlı asker besleyebiliyorum ben burada maksimum. Ama şöyle de bir şey var bildiğimiz. Osmanlı Devleti'nde bu tımarlı sipahilerin ve cebelülerin sayısı çok fazla. Eyalet askeri bunlar aynı zamanda orduda görmüştük. Tımarlı sipahilerin ve cebelülerin sayısı çok fazla. Hocam ben buradan 5-6 tane atlı asker besleyebiliyorum ama nasıl sayısı fazla oluyor? Diyor ki bunlardan çok var. Tımar topraklarından çok var. Evet, tımar topraklarından çok var ama bilmen gereken şöyle de bir şey var arkadaşlar. Bakın has ve zahmet topraklarda da ben neyi uyguluyorum? Tımar sistemini uyguluyorum. Bak bahsedeceğim. Dolayısıyla o yüzden ne dedik? Toprağın adı dirliktir dedik, tımardır dedik, iktadır dedik. Mesela ben burada has toprağın başındaki bir tımarlı sipahiyim. Topladım vergileri, değil mi? Bunların maaşını yolladım. Bunlara para yolladım. Kalan parayla ben has topraklarda da ne besliyorum? Cebeli besliyorum. Zeamette bir tımarlı sipahiyim. Topladım vergileri. Şunların parasını gönderdim. Kadının divan katibinin, subaşının. Kalan parayla burada da ne besliyorum? Burada da cebelü besliyorum. Burada da cebelü besliyorum. Yani ben tımar sistemini hasta da ziyamette de burada da uyguluyorum arkadaşlarım. O yüzden tımarlı sipahilerimden de cebelülerden de çok var. Ve bunlar eyalet askeri idi, buna dikkat ettim. Soru tipime tekrar döndüm. Has araziden pay ayrılmaz der. Kadı ya da subaşı koyar şıklara. Ve bunların hepsinden de ne yetiştiririm ben? Cebeli ya da atlı asker besliyorum. Buna dikkat etmem lazım. Tımar sisteminin faydalarını biliyorsun. Bak ne yaptım?
Maaşımı ayırdım cebime, kalanını gönderdim. Doğru mudur? Evet, bir kısmını gönderdim, kalan parayla cebeli besledim. O zaman benim maaş hazineden çıkmadı. Bir, hazineye katkısı var. Nakit anlamında girdi sağlamıyorum ama hazineden para çıkmasını engelliyorum arkadaşlar. Tamam, hazineye katkısı var. İki, üretimde sürekliliği sağladım. Halka tarım yaptırdım o bölgede. Değil mi? Sınırların güvenliğini sağladım. Bedavadan da asker sahibi oldum. Arta bir para kalıyorsa eğer, onunla bayındırlık işlerine yatırıyorum bulunduğum bölgelerde arkadaşlar. Dolayısıyla bu benim birinci miri arazim idi. Dirlik, tımar ya da ikta. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi ne yaptım hemen? Miri arazilerin ikincisine bir geçeyim şöyle arkadaşlar. Miri arazi, devlete ait olan araziler daha var. En önemlisi bu idi. Şimdi hemen baktım ikiye ve dedim ki bu ikincisi de güzel bir çeşit. Mukata. Evet. Mukata araziler geliri, bak geliri doğrudan devlet hazinesine aktarılan topraklardır. Mukata neymiş? Geliri doğrudan devlet hazinesine aktarılan topraklarmış. Peki ben bu toprakların gelirini doğrudan devlet hazinesine aktarıyorsam eğer fiskalizm ilkesi doğrultusunda hareket etmişim. Osmanlı ekonomisi zaten bundan sonraki konum. Orada göreceğim fiskalizm ilkesi. Ne demek? Hazine gelirlerinin en yükseğe çıkarılması demek. O zaman benim mukata topraklardan aldığım para direkt hazineye gidiyorsa ben burada fiskalizm ilkesi doğrultusunda hareket etmişim. Hazine gelirlerini arttırmışım. Peki hocam örnek verir misin bu mukata arazilere? Veririm. Mesela bak. Mısır, Cezayir, Fas, Tunus. Hatırladın mı bunları? Bunlar Saliyaneli eyaletler arkadaşlar. Hatırla bakalım şimdi. Saliyaneli eyaletlerden ben vergiyi iltizam sistemi ile 3 yılına peşin toplamıyor muydum? Evet. 3 yılına peşin topluyordum. Aldığım parayı hazineye direkt koymuyor muydum? Evet. O zaman mültezimlere vergi kaynağı olan araziye ne denirmiş? Tekrar ettim. Mültezimlere, ki ben iltizam sistemiyle ihaleyi kazanınca ne oluyordum? Mültezim oluyordum. Gidiyordum vergi toplamaya devlet adına. Mültezimlere vergi kaynağı olan araziye ne denir? Mukata denir. O zaman ben uzak eyaletlerden vergiyi peşin toplayıp hazineye koyuyorsam geliri doğrudan hazineye gider. Peki şöyle bir şey diyebilir miyim? Bu toprakların vergisi iltizam sistemiyle toplanır arkadaşlar. İltizam sistemi ile bu toprakların vergisi toplanır. Mukatalarda bunlar umarım anlaşılmıştır. Geldim üçüncü toprak çeşidime, mirilerden devam ediyorum. Paşmaklık. Bu zaten çok akılda kalıcıdır. Paşmaklık geliri saray kadınlarına ayrılan topraklardır. Paşmaklık geliri saray kadınlarına ayrılan topraklardır. Ocaklık, şöyle de diyeyim, yurtluk. Evet. Saray kadınlarına gitti. Ocaklık ise arkadaşlarım geliri tersane giderlerine ve kale muhafızlarına ayrılan toprak çeşididir. Nereymiş? Tersane giderleri ve kale muhafızlarına ayrılan toprak çeşididir ocaklık. Yurtluk ise sınırları koruyanlara. Bak. Ama şuna dikkat edeyim. Her zaman nakdi olarak verilmemiştir yurtluk. Bazen toprak olarak da verilir. Mesela Osmanoğulları'nın ya da Kayıların Anadolu'da ilk geldiği yer Ahlat bölgesiydi. Alaaddin Keykubat'a Yassıçemen Savaşı'nda yardım ettiler. Alaaddin Keykubat onlara Ankara yakınlarındaki Karacadağ havalisini yurtluk olarak verdi. Yani bak ne yapıyormuş? Toprak olarak da verilebiliyormuş. Ne de diyebilirim ama geliri sınırı koruyanlara verilen topraklardır da diyebilirim arkadaşlarım yurtluğa. Hemen şurayı sildim. Metruk araziyle bir devam edelim. Metruk. Evet, bu kelimeden de çıkarabileceğim bir şey aslında ama 6 dedim. Metruk. Evet. Bak, terk kökünden geliyor arkadaşlarım. Şöyle dedim hemen. Terk edilmiş arazi. Ama devlet terk ediyor burayı. Buraya dikkat edeceğim. Devlet halkın yararı için bazı arazileri terk ediyor. Elini ayağını çekiyor oradan. Dolayısıyla ortak kullanım alanı haline geliyor. Nereler? Pazar yeri, mesire alanı gibi de düşünebilirsiniz arkadaşlarım. Bak ne yaptı devlet? Terk etti. Terk edilmiş arazi aynı zamanda da ortak kullanım alanı, mezarlıklar bile diyebilirim arkadaşlarım. Tamam? Dolayısıyla metruk neymiş? Terk edilmiş araziymiş ama devletin terk ettiği araziler. Ne için? Halkın yararı için terk ettiği arazilerdir. Mesela mevat. Evet. Mesela Vakıf. Değil mi? Evet. Mevat. Mefta kökünden gelir arkadaşlar. Evet. Mefta kökünden gelir. Ölü topraklardır. Mefta kökünden gelir. Ölü topraklardır. Hiçbir işe yaramayan topraklardır arkadaşlar. Hiçbir işe. Ne gibi? Çöl gibi, bataklık gibi, taşlık gibi de düşünebilirsiniz. Ama devlete aittir ve meftadır. Yani ölü topraklardır. Vakıf ise geliri, dini, ilmi ve sosyal kurumlara aktarılan topraklardır. Geliri, dini, ilmi ve sosyal kurumlara aktarılan topraklardır. Mesela medreseye aktardım. Değil mi? Osmanlı Devleti'nde çok çeşitli vakıflar var. Mesela dağılma dönemindeki bir vakıf söyleyeyim size. Pikniğe, Rüşdiye öğrencilerini hafta sonu pikniğe götüren vakıf var mesela. Dolayısıyla Osmanlı Devleti'nde çok çeşitli vakıflar var arkadaşım. Geliri, dini, ilmi ve sosyal kurumlara aktardım. Şimdi burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Vakıf topraklarını defterdar denetler. Buna dikkat edeceğim. Vakıf topraklarını defterdar denetler. Vakıfları ise kadılar denetler. Evet. Vakıf topraklarını defterdar denetler. Vakıfları ise kadılar denetler. Buna dikkat ettim ve Osmanlı Devleti'nde şöyle bir şey var. Mesela müsaadere sistemi neydi arkadaşlar? Müsaadere devlet adamının malına el koymak. Ve ben demiştim ki size, devlet sadece zenginleşen devlet adamının değil, zenginleşen herhangi bir kimsenin de malına el koyabilir demiştim arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki amaç çok zenginleşme, söz sahibi olma idi. Çok zenginleşme ve söz sahibi olma idi arkadaşlarım. Amaç ne gene? Söz sahibi olursa merkezden gelen emirleri dinlemezsindi. Doğru mudur? O yüzden merkeziyetçi yapıyı sağlamak için ne yapıyor? Müsaadere sistemi uyguluyor, zenginleşen malına el koyuyor, vasat bırakıyor onu, orta halli bırakıyor. Bana bağlı kal diye. Ama Osmanlı Devleti'nde müsaadereden kurtulmanın bir yolu vardır mesela arkadaşlar. Nedir? Eğer sen malını vakfedersen, mesela dersen benim 10 dönüm arazim var ya da 100 dönüm arazim var. Bu araziden gelecek olan ürün vergisini öşür, değil mi? Ürün vergisini ben bilmem ne vakfına bağışladım dersen devlet senin malına müsaade uygulayamıyor arkadaşlarım. Buna dikkat edeceksin. Bak Osmanlı Devleti'nde de bazı şeylerin katakullisi var. Malını vakfedersen senin malına müsaade uygulanmıyor. Geldim 9'a.
malikane, 10 ise arpalık. Evet. Malikane topraklar arkadaşlarım mülk kökünden gelir bu arada. Mülk. Tamam? Mülk kökünden gelir. Padişahın üstün hizmet göstermiş kişilere, ama bunun için illa bir savaşta üstün hizmet göstermesine gerek yok. Saraydaki herhangi biri de olabilir. Tamam? Mülk olarak bağışladığı topraklardır. Padişah isterse sana bir bağı, bir bahçeyi, bir çiftliği malikane olarak verebilir arkadaşlarım. Tamam? Padişahın bağışladığı topraklar anlamına gelir ve bu bağışı yaparken sana da bir tapu belgesi verir padişah. Tamam? Padişahın verdiği tapu belgesine ise temlikhane denir. Bak temlikhane. Bunlar hep eski Türkçe. Gene bak temlikhane T'yi attım, malikane kaldı. Sonra gene mülk kökü kalabiliyor. Yani malikane toprağı bana verdiğinde bu belgeyle veriyor. Tamam? Temlikhane isimli belge ile veriyor. Arpalık değil mi? Çok da bilinen bir şeydir arpalık. Hemen şunu yazayım ilk önce. Bu ek gelir, ek gelir ya da emekli ikramiyesi gibi de düşünebilirsin. Ek gelir ya da emekli ikramiyesi. Ama ya mesela diyor ki ansiklopedik kaynaklarda 16. yüzyıldan itibaren arpalığa rastlanıyor. Böyle bir kelimeye, böyle bir işte toprak çeşidine, böyle bir paraya rastlanıyor diyor mesela kaynaklar. Ama daha önceden olduğunu tahmin ediyor tarihçiler. Ne demek bu? Önceden at bakıcılarına, işte atlarını beslemeleri, onların arpalarının karşılığı olarak verilen paraydı. Atlara bakıyor diye adam arpasının parasını veriyor. Ya da savaşa atıyla katılıyor, onun atının arpasının parasını veriyor falan arkadaşlar. Tamam, böyle bir şeyken daha sonradan da Seyfiye sınıfına, yani eli kılıçlı olan, biz bunları göreceğiz toplum yapısında. Kim onlar? İşte vezirler, sadrazam, değil mi? Defterde, kaptanı derya gibi kişilere, Yeniçeri ağası gibi kişilere de veriliyormuş bu arpalık geliri. Ama daha sonradan Kanuni zamanından itibaren ilmiye sınıfına da verilmeye başlanmış arkadaşlarım. Dolayısıyla bu emekli ikramiyesi ya da ek gelir anlamına da gelir arkadaşlar. Tamam? Emekli ikramiyesi ya da ek gelir anlamına gelir. Dediğim gibi burada ilmiye mensuplarına daha çok, özellikle Kanuni zamanından itibaren ilmiye mensuplarına da verildiğini biliyoruz. Çok da bilinen bir şeydir. Arpan fazla mı geldi deyimi buradan da gelir. Evet, fazla kaçırırsan ki bana üniversitede fazla kaçırmıştı peder arpayı. Tamam. Dolayısıyla ben okulu bir yıl uzatmıştım. Okul zaten 5 yıldı benim tarih öğretmenliği. Bir de uzattık. 6 olmuştu. Neden? Arpayı fazla vermişti ilk 2 yıl. Zaten 2'den 3'e geçememiştim. Öyle de düşünebilirsiniz. Evet. Bunlar benim miri topraklarım. En çok dikkat etmen gerekenlerden bir tanesi mukatadır. İltizam yoluyla vergi topluyorum.
Uzak eyaletlerden yani da salyaneli eyaletlerden topluyorum arkadaşlarım. Tamam. Parayı direkt nereye koyuyorum? Hazineye. O zaman bu topraklardan fiskal de yaptım. Paşmaklık saray kadınlarına, ocaklık tersane giderlerine ve kale muhafızlarına, yurtluk sınırları koruyanlara, metruk terk edilmiş, mevat, mefta, ölü, vakıf, sosyal kurumlara aktardım gelirlerini, malikane, padişahın verdiği bağ bahçe, arpalık ek gelir, emekli ikramiyesi. Evet, bir de şimdi ne var? Bir de mülki topraklar var arkadaşlar. Evet, mülki topraklar bunlar da kişilere ait olan topraklardır. Hemen kısaca ona da bir bakayım. Şöyle dedim, mülki topraklar. Ama mirilere göre bunların sayısı çok azdır arkadaşlarım. Bunlar ne dedim? Kişilere ait topraklardır. Benim mülküm. O zaman ne yapabilirim? Alınabilir, alınabilir, satılabilir, satılabilir. O zaman miras bırakılabilir. Bak, miri toprakların sayısı neden fazlaydı? Feodalitenin önüne geçmek için değil mi? Toprak ağalığının önüne geçmek için. Bunların sayısı neden az? Burada da amaç aynı. Toprak ağalığının feodalitenin önüne geçmek için arkadaşlarım. Ve bunun da iki çeşidi var. Öşriye ve haraciye olmak üzere ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Öşriye Müslümanlara ait. Müslümanlara ait araziler. Haraciye de tam tersi gayrimüslimlere ait arazilerdir arkadaşlar. Tamam? O zaman benim mülk topraklarımda iki çeşidi var. Öşriye ve haraciye. Zaten vergiler kısmında da göreceğim ben Osmanlı ekonomisinde. Bunlardan ayrı ayrı vergiler alacağım. Bundan aldığım ürün vergisine öşür, bundan aldığıma haraç diyeceğim arkadaşlar. Tamam? Evet. Toprak sistemimde böyleydi arkadaşlarım. Bir dahaki dersimde Osmanlı ekonomisiyle devam edeceğim. Umarım anlaşılmıştır. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.